Canımız. Canımız, gücümüz fullensin biraz. Lan çıkış burası değil miydi yoksa? Yok burası. Yok değil. Neyse. Bakalım. Hı, tamam. Yorum yok. Neyse bu, aynen buraya çıkmak istiyorduk. Buraya çıktık. Saat tek mesele bufflarımız gitti. Onları yenileyelim. Hı. Şimdi şu keşfedeceğimiz arkamda. Bir de buralara şöyle bir sağa sol bakalım. Chest mest olur. Bir oluyor normalde. Ama şimdi rakipler bir sürü. Uğraşasım yok. İçeride çok uğraşırdılar. Spawna var orada görüyorum. Şu mesela. Artık herhalde. Kırmızı ışık. Demek bir şeyler var demek. Gideceğim, gideceğim yer şeyde göstermiyor. Ne onun ismi? Pusulada göstermiyor nedense. Bu taraf mıydı? İstikamet. Yani şu sol taraf. Vallahi tiplere dalmadan uça, uçasım var uçabildiğim kadar. Ama vazgeçtim. Neden derseniz şu kırmızı şeylere bir bakmam lazım. Neyse onlar. Ha, bu pus zamanı. Bu o kadar önemli değil. Şurada bir şey vardı. O da pus zamanı. Okey. İstikamet doğruyuz. Gidelim.
Ne keşfedeceksek burada keşfedelim. Haritaya eklendi işaret. Vallahi mağaraya girdik çıkacağız diyorduk ama tehlike yakın. Aa, gördüm tehlikeyi. Ona değil lan, yukarıdakini aç. Onu dağıttık da biz ölmeden alabilecek miyiz, o var. Vallahi bunu iyi, iyi hallettik. Hı, bu güzel ha. Yine ses geldi bir de. Vallahi yine bir görünmez bir rakip var, bir şeyler var bir yerlerde. O bize lazım. Nerede o? Sen oradan nasıl açacaktın bir şeylerin arkasından bana? Umuyorum çıkışı vardır buranın pustan. Dur dur dur. Kaçmakla doğru yapıyoruz. Aa, işte burada bu malları falan toplamamız gerekecek büyük ihtimalle. Pusu ini. Yeni bir pusu ini keşfetmişiz. Orada bir spawna var. Acımasız yaptım arkadaşlar. Ama yani pek de acımasız gözükmedi. Sen nereden geldin? Bir yerde açmamız lazım.
Heh, tam buna ihtiyacımız vardı. Vallahi istemeyerek olsa girdim buraya. Ben bunu paylaşırım. Paylaşırım şey ne derler. Bölerek paylaşırım. Silahın şey gitti, yandık. Yandık. Başka rakip gelmemesi lazım. Ha, bu geldiğimiz yere geri çıktık. Tamam. O zaman güzel çıkalım. Halletmişiz demektir burayı. Bu ininde ne oluyordu? Bu sarı mallar oluyordu. Doğru lan, aşağıya gitmedik. Aşağı kalsın arkadaşlar. O ne o burada topladığımız mal neyse artık ismi. Buradan gitmiştik. Şuradan çıkacağız. Ee, ihtiyacımız olursa geliriz. Ama şimdi bir şey buldum burada. Ölü ölüyordu. Sonsuz hayat yüzüğü. Aman Allah'ım, sonsuz hayat yüzüğü torbası yapacağız. Böyle giderse. Vallahi sizinle uğraşamam. Şeyimin canı yok. Silahımın, ama buralar sıkıntı. Kaç. Uuu, hasarına bak. Arkadaşlar nereye gidiyorum bilmiyorum. Silah bitti, silah. Silah bitti, silah. Tutamıyor. Gücü yok. Gittik. Neyse zaten çıkacak deyip çıkmış olalım. Bu bizi dağıttı. Yeni bir yerler daha açılmış yarın için diyelim. Dönelim, yara, yaralarımızı saralım. Tamir mamir yapalım. Yatacağız kalkacağız yapalım.
Bu adam beni daha kaç kere öldürecek. Düşünüyorum, düşünüyorum. Gidecek başka yerde yok. Her yer buz. Benimle idare edeceksin. Başka şansın yok. Aksaçlı. Şimdi arkadaşım sen mi gel? Yapmamı istediğimiz şeyi şu an yapabileceğiz. Çünkü o uçan zımbırtıdan da artık. Ama önce bir bakmam lazım.
May the flame guide your way.
Hangisi eksikti? Simyacı. Başlık eksikmiş. Üretemiyoruz.
May the flame guide your way.
Envanterde yer yok. Geliyorum Balti. Yer açayım. Şimdi bazı lootlar var bak görmediğimiz, bakmadığımız, onlara da bakalım. Yüzük gibi bir şey. Hatta iki tane şu an gördüm. G diyelim. P diyelim. Domates, domates öbür tarafa götürmem lazım ama şimdilik burada kalsın bunlar. Hı. Amonitlerin yeri belliydi herhalde. Burası mıydı? Aynen burası. Şu sihirbaz şeylerini niye aktarmamış ki? Bastım ben. Demek ki kalmamış. Hı. Okey, gitmeden şunlara bakıp gidecektik. Öylesine gittik ama yeterince varmış zaten. Şimdi zayıf can yüzüğü geç. Zayıf enerji yüzüğü geç. Bu bizim can basmada oluyor mu olmuyor mu pek farkında değilim. Sonsuz hayat yüzükleri. Aynen bu bize lazım demiştik. Mi acaba? Bir saniye bir daha bakmam lazım.
Safe travels.
Aynen başla. Bize ne verecekti bu? Büyük kritik vuruş ihtimali yüzde on bir artıyor. Çok güzel. Arkadaşlar en sonunda
May the flame guide your way.
büyücü zırhımızı tamamladık. Tamamladık. Onu silebiliriz. Bir de çok kısa süreliğine şu skinleri kapatalım. Tamam mı? Skinleri kapatalım. Nasıl yapıyoruz onu? Çıkar. Heh.
Böyle de dilenci, dilenci gibi oldu büyücümüz. Hı, kısa süreliğine şöyle gezelim ki normalde nasıl görünmemiz gerekiyordu onu bilelim. Bu bizim şey, e, fakir büyücü. Heh, yedi puan aynen. Şunu açabileceğiz. Çatışma sırasında kendini büyük düşmanlara doğru çekmek için kancanı kullan. Yani istemiyoruz bunu ama buna ulaşmak için açmamız gerekiyor. Oo, çatışma sırasında uçan düşmanları kendine doğru çekmek için. Aynen o uçan zipleri artık kendimize çekebileceğiz arkadaşlar. Ve bu burada son açtığımız zımbırtı olacak. Bundan sonra şu büyücülere doğru ama daha önce bence şu çift zıplamaya doğru gitmeyi düşünüyorum. O iyi işe yarıyordu. Neyse, ışık yok burada, yoksa bir resim çekilirdik. Okey, şimdi keşfe devam edelim bence ama dur. Buff'ımızı dolduralım öyle. He, bir de mısırlara bakacaktık. Bak hiç unuttuk. Onlara da bakalım gitmeden önce. Çünkü onlar büyümüştür büyük ihtimalle. Bölümden önce bakamadım. Aynen, mısırlarımız bitmiş arkadaşlar. İki sıra. Mısır unu yapacağız. Mısır ekmeği de iyidir. Yoğurtla iyi gider. Okey. Ekme biçme işlerimiz gayet başarılı. He, bir de şu reçine ağaçlarına bakalım. Ama yok, bakmayalım. Şu an ihtiyacımız yok. Ama yok, büyümesi lazım. Bakmamız lazım. Çünkü nedir onun ismi? Ee, reçine şeyde lazım. Ateş topunda lazım. Ateş topu da şu an bizim buzdan daha güçlü. Malzemesi. Aa, dur lan, ona bakmışken buz, buz topu mu ne onun ismi? Buzda ne lazım ona da bakalım. Buz sıvısı. Ha, bunlar tamam zaten yeteri de var. İşte burada mesela katran üretilen bir şey, reçine toplanan kemik gübresi üretilen bir şey. Yani bu biraz daha pahalı. Ateş. Onun için o reçine ağaçlarını ekelim. Mümkünse. Mühimmatımız ham maddesi hazır olsun. Mesela burada çalılar yeterince ürettik. otuz yedi tane daha var, ekebiliriz. Şu. Seç.
Hey!
Dallar. Tarla gübresi, su. on dokuz taneyi al. Dal yeterince var. Olması lazım. Hatta toplamıyoruz, atıyoruz artık.
Ham maddelerin olduğu sandığımızda olsa gerek. İşte onlar da bu, bu sandıklardan otomatik çekse mallar. Hı, dal burada istediğin kadar. Ha, şöyle üç yüz tane aldım hatta. He, reçine. Bir saniye, reçineyi de alalım. elli tane ne olur ne olmaz başka tariflerde lazım olur diye kalsın. Ben reçineyi niye aldım? Ha, şey için. Neyse burada kalıversin. Tarla gübresi. Tarla gübresi. Burada koymuş olabilir miyiz buraya? Yok. Şunu ver. Tarla gübresi. Bakmam lazım. Kaldırmış mıydık öbür tarafa? Yoksa kendisine üret-, ürettirebiliriz de. Elimizde varsa onu kullanalım. Ondan sonra reçine ağaçlarımız hazır olur. İhtiyacımız olduğunda reçineyi hallediveririz. Gübre, gübre burada mı olabilir? Yok. Burada mı olabilir? Yok. Bunu da bölelim. Hı, elli tane. Her şeyden elli tane şöyle bir kenarda bulunsa iyi olur. Öyle işleri severim ben. Gerçek hayatta da. Evet arkadaşlar. Neydi bunun ismi? Ormanı. Meş, neşe, neşe, meşe olması lazım büyük ihtimalle. Meşe ormanı kırmızı yapraklı ağaç fidelerimiz giriyor. Şimdi şu ıslaklık şeyinden kurtulalım diyeceğim ama dışarıya çıkacağımız için yine ıslak olacağız. Onun için direkt yola çıkalım bence. Şimdi şuradan devam edelim. Hayır. Hayır. Eşyaları tamir unut.
Bir hatırlasam burada var mıydı yok muydu? Hatırlamadığım için mecbur döneceğiz. Silah önemli silah. Silahı coştursak mı ki acaba? Şu altın rütün, rütün diyecek. Rünlerden istiyor. Onun için onu daha fazla update'lemediydik. Ee, tezgah neredeydi? Hı, tamir edildi. Islaklığı bitireyim. Belki o zamana kadar yağmurda durur. Dinlenmiş buff'ımız da çıksın. Aynen. Direkt ışınlanalım. Yağmur rahmet durdu arkadaşlar. Dindi. İstikamet bura. Yani şöyle ya, sihirbaz gibi şapkası. Gerçi bu biraz çok komik duruyor bu şapkaları hiçbir zaman beğenmemişimdir. Merhaba kurt kardeş. Sen bugün yaşayasın. Dur dur dur. Aa, hareket etmiyor benimkisi. Ha, şimdi ediyor. Daha doğrusu zıplamıyor. Bugün bölümün başında keşfettiğimiz yerden mi burası? Tamam. Odun alalım hazır kesilmişken. Hatta şu değneğimiz daha güçlü. Onun artık standart olarak elimizde olsun. Şu yolu takip edersek oraya çıkarız herhalde neresiyse. Dur. Yol buradan sağa ve sola gidiyor. Bizim gitmemiz gereken direkt. Küçük bir şey alan. Demek ki fazla büyük bir şey yok. Ona gidelim bakalım. Hemen bir çadır. Bunları alırım her zaman gördüğüm gibi. Evde dolu. Şimdiye kadar bir şey kullanmadık herhalde. Bal, balla bir tarifimiz var mı yok mu? Hatırladığım söylemez. Eğirmenimi. Aa, bu şeyin avcının eğirme, e, değirmeni dediydim ben. Eğirmeni. İşte buradan şu ana kadar cart curt.
Sonunda bir sihirbaz bir şeyleri çıkabildi. dokuza on iki. on. Arkadaşlar bu bizimkisinden iyi. Hem de buz. Bunun yerini alacak. Bilseydik bunu update'lemezdik. Ama nereden bileceğiz? Şu an on beş hasar var. Bizimki on altı. Tamam, bunu bulduk. Bu bize başka bir yer açtı mı? Kili taş. Kadim kule. Şuna doğru gidelim. Lan kamp ateşiymişti. Yanlışlıkla topladım abi. Demek ki o yoldan sola doğru gitseydik bu alev zımbırtısına gelecek. Grafik çok güzel değil mi? Şu ormanda yürümek bile, hızlı koşmasak, acele etmesek bayağı zevkli olacak. Yukarıda mı, aşağıda mı? O yol şuraya doğru gidiyor herhalde. Ya yukarıda ya bunun etrafında. Mabet yukarıda herhalde ya. Şöyle bir gidelim bakalım. Ha şöyle ya, ufkumuz açık olsun. Arkada büyük bir şey var. Alev şeyini atsak hoş olur. Tepeye çıkıp oradan bir bakalım. Yeni tipimizde bir resmimiz olmasın mı? Olsun. Belki kullanırız kapak resmi olarak. Heh, alev mavi. Bu daha büyük bir şeye benziyor lan. Neyse, rakipler olacaktır büyük ihtimalle. O zaman şöyle yukarıya doğru bir uçuş yapabilirsek süper. İçeriye giriş var mı? O var şimdi. Aynen bu, bu. Lan lan lan, o ne? Hayır, lootlar yukarıda kaldı. Selamünaleyküm ağalar. Ne veriyordu bunlar? kırk parçası. Tamam, o kadar da şey değil. Önemli değil. Buradan kıvılcım mı alıyorduk? Öyle bir şey değil mi bu?
İş işten geçti ama neyse. Kıvılcımımızı aldık. Şimdi şu sağ taraftaki yeri keşfedelim. Yarasalar burada mısınız? Bu yukarıya bir daha çıkabilir miyim? Çıkamam büyük ihtimalle. Yani şuralardan atlayıp mantar havada büyümüş. Şuralardan atlayıp zıplayıp geçirir de yani uğraşmaya değmez. O birkaç tane kürk için. Biz şunu keşfedelim neyin nesi. Şu tarafın da kıyılarını köşelerini araştırmamışız. Bak şurada mesela bir yapıt var. Böyle keşif turları en sevdiğim şeyler de. Leveli büyük yerlere geldi miydi sıkıntılı. Yine bir terk edilmiş köy. Bakalım bir, bir iki sandık vardır herhalde. Bulalım onları. Gizli saklı bodruma iniş falan filan. Burada bir şey yok. Hello, orada arkadaşlar bu bölümler biraz uzun sürebilir. Ben keser paylaşırım siz. Sonraki bölümde fark edersiniz o kestiğimi söylediğimi. Aynen bodruma iniş miniş dedim. Al sana. Işığımız şu an için biraz çalışıyor. Ama görünmez fare. Sesleri bile gıcık. Merhaba. Başka kimse var mı? Şöyle sessizce korkarak. Süper değil mi ya böyle şeyler? Keşfetmek çok hoşuma gidiyor. Oyun da güzel. Şu karakteri çok küçük yapmışlar. Onu pek içim ısınamıyor. Bazı çimenlerin içinde yürüyor.
Çimenlerin içinde yürüyor, böyle cüce gibi görüntüsü oluyor. Yani göze alışkın, alışkın değiliz öyle küçük karakterlere, onun için değişik geliyor. Yani burada kumaş kumaş bir sürü. Şunları yıksam yıksam kumaş falan çıkar. Ama evde herhalde bir iki yüz kumaş var. Gerekmez. Adam akıllı bir şeyler varsa alırız. Şuradan mesela aşağıya iniş var gibi duruyor. Anlatabiliyor muyum? Hafiften şöyle bir kazıyor gibi yapalım. Yok. Tamam, bir şey yok. İşte bu. Mi-, milici olsaydık sevinir miydik bilmiyorum. Çünkü leveli yüksek herhalde. O kalsın. Gerisinden yeterli. Ana, bunları bırakmayı unutmuşuz. Neyse. Tamam, burayı keşfettik. Çıkalım. Sanmıyorum ki burada başka bir şey olsun. Ama o karanlığın gerçekten de karanlık olması hoşuma gidiyor. Bak, ma-, bazı oyunlarda mesela gece oluyor gündüz gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani burada şu an için karanlık, gerçekten de karanlık. Biz nereden geldik, nereye gidiyorduk? Bir yerlere ışıklar yapmaya gitti bizim ateş. Aynen şuna, o arkadaki şey aklımızda olsun. Bu neyin nesi, buna bir bakalım. Belki, yani belki değil, büyük ihtimalle girmeyiz içine. Ama keşfetmiş olalım. Şöyle kıyıdan köşeden gizli saklı bir şeyler var mı? Şimdi aklıma geldi ama biz en son bölüm bir kanca manca bir şeyler açmıştık. Niye açmıştık onu hatırlamıyorum ama bir şeyler açmıştık diye biliyorum.